Ama Barış, burada birisi bana sorsa 2023 senesinde büyük bir servet kazancı Borsa İstanbul 100 endeksi içinde, ya Barış, Borsa İstanbul 100'de bu sene dolar bazında kazandıran, yani yatırımcısına para kazandıran sadece 37 hisse var. Sadece 37. Yani bunu görmemiz lazım. Dünya endekslerinin iyi bir sene yaşadığı yerde bizim görüntümüz bu. Çünkü herkes de diyecek ki 2022'de tarihi bir sene yaşadık.
Çok iyi rally var. Hı.
Bu ondan. Yani bu onun normalizasyon süreci. Tamam, ben öyle de görüyorum ama buradaki bazı endekslerdeki kayıplar normal değil. Yani elektrik endeksi, madencilik endeksi, tekstil, kağıt, metal, işte demir çelik gibi bunlar normal değil Barış.
Hı hı.
Ve yabancı yatırımcı şu anda bunları takip ediyor mudur? Bir Turkcell'i, bir Kozaları, bir Ereğli'yi, bunları takip ediyordur abi yabancı yatırımcı artık. Ve o adam ya da o kadın inandığı zaman gerçekten abi bak ben inanıyorum faiz indirimleri falan hemen seçim sonrası başlamayacak. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız bir stabilite oluşturmaya finansal piyasalarda devam edecek. Bunu da Sayın Şimşek ve Sayın Erkan üzerinden yapacak. Abi yabancı yatırımcının her zaman tercih ettiği hisseler bunlar. Ve böyle böyle büyük kayıplar da Barış bunlar.
Peki. Ne olmalı?